O İznik'in meşhur çinicilerinin yer aldığı, mutlaka gezilip görülmesi gereken, hatta bütçeniz çerçevesinde hani bizim güzel bir geleneğimiz vardır. Bir yere gittiğimiz zaman dönüşte eli boş dönmeyiz. Eğer Çini ile ilgili bir hediye almak istiyorsanız gelip bütçenize uygun hediyelik eşya alabileceğinizde birbirinden şık ve güler yüzlü esnafların yer aldığı dükkanlar var. Az önce biz de bir tanesine gittik, görüntüleri izledik. O kardeşime de teşekkür ediyoruz buradan. Dediğim gibi aslında hepsi birbirinden güzel. Özellikle erkekler de tamam ama hanımefendilerin uzun süre vakit geçireceği, tek tek bakıp ürünleri, eserleri inceleyeceği bir yer. Neler var? Çok şey var. Kaç çeşit var bilmiyorum. Mesela çok güzel bir ablam var. Ona bir merhaba diyeyim. Ondan bilgileri alayım. Merhaba ablam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Neler var?
Toplarımız var, dolap süslerimiz var, böyle kalyon panolarımız var. Şöyle.
İşler nasıl?
İşler bu tatilde biraz güzeldi. Allah.
Sömestr tatilinde.
Aha. Ondan önce kar kıştı, pek güzel değildi.
Yazı bekliyorsunuz siz de.
Yazı bekliyoruz, inşallah sezon açılacak.
Peki, teşekkür ederim. Şöyle dolaşmaya devam edelim. Bu arada nereye gitsek içeride bir çalışma var.
Merhaba.
Merhaba. Değerli bir işçilik midir?
Evet, evet.
Yüzyıllardır değil mi?
Yüzyıllardır olan bir çini, İznik çinisi özellikle meşhurdur. Saraylardan falan bilirsiniz İznik çinilerini. İznik kaç medeniyete ev sahipliği yapmış biliyorsunuz. Valla çini işi bir de ben seviyorum.
En önemlisi o.
Çini, evet, sevmek lazım. Çok hani uğraş, ince iş. Sevmesen zaten yapamazsın. Ben çok seviyorum. Ona bir başladığımda hiç kendimi kaybediyorum.
En güzel,
Vaktin nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. <laughs> Aynen öyle.
sonu olmayan bir okyanus değil mi?
Evet, evet, yapmanın da öğrenmenin de hiç sonu yok. Bu işin sonu yok.
Peki özellikle Çin'de tercih edilen, kullanılan renk var mıdır?
Kullanılan renk turkuaz.
Ağırlıklı değil mi?
Evet, genelde turkuaz ağırlıklı, kırmızı. Hani ana renklerimiz zaten mavi, yeşil.
Her bütçeye uygun dedim, doğru söyledim değil mi? Neler var?
Her bütçeye uygun.
Fiyat aralıklarında mesela burada kolyeler, küpeler kaç liradan başlıyor?
Kolye var, küpe var. Tek kolyelerimiz var, 5 lira.
Şimdi bir şey soracağım hanımefendi. Bu 5 lira dediğiniz kolyeler de yine el işlemesi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle el işçiliği. Kesinlikle el işçiliği.
Ya dünyanın herhalde Türkiye'den başka 5 liraya el işlemesi takı alamazsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte bakın şu küçücük şu küpe, şu küpe el işçiliği.
Şöyle göster.
Ne kadar da şık bir takım. Bu ne kadar?
El işçiliği taş başı 5 lira 20 lira. 4 taş var 20 lira.
20 lira.
Sette. Evet.
Ben aylık gelirin ortalama 25-30 dolar olduğu Uganda'da buzdolabı süsüne 10 dolar istendiğini birebir yaşadım. Ve o gün anladım ki dünyadaki en güzel el sanatları ve en ucuza bizim ülkemizde asla değerini bulmuyor. Yine burada ev için süsler var. Herhalde 50 lira, 100 lira, 200 lira.
Aynen öyle işte 5 liradan başlıyor ürünlerimiz. Sonra yukarıya doğru çıkıyor.
Bunda da sonu yok herhalde.
Evet, evet. İçeride daha büyük ürünlerimiz var.
Şu içeriye de şimdi dikkatli bir şekilde girelim. Ben burada bir ara vereyim. Çünkü içeriye paldır küldür girersek aman Allah'ım. Bu tip yerlerde çekim yapmanın en büyük zorluğu şu. Fazla dükkan var. Diğerine girdiğimiz zaman, birine girdiğimiz zaman diğeri bize niye gelmedin diyebiliyor. Ama şunu söyleyelim, bizim için önemli olan İznik'in genel anlamda tanıtımı ve burada İznik Çinisi'nden bahsediyoruz. İçeride biraz daha tabii işçilik isteyen haliyle de asla ve asla emeğinin karşılığı olmasa da fiyatın biraz daha yükseldiği ürünler var. Şöyle yanıma alabilir miyim sizi rica etsem? Sen ne kadar vazo, harika vazo. Kaç?
O 850 lira.
850 lira fiyatı ama kaç günlük bir emek bu?
Oo. <laughs> Bir aylık.
Bir aylık değil mi?
Evet.
Bu neyin üzerine yapılıyor bu çini?
Evet. Çini seramiği işte yani seramiği şu.
Bir görelim lütfen. Bu değil mi?
Evet, seramiği şu.
Bunun üzerine bu modeller tek tek çiziliyor.
Deseni deliyoruz boncuk iğnesiyle. Deseni buraya koyuyoruz. Kömür tozunu şöyle bir elimizden şey yaptıktan sonra şu şöyle çıkıyor. Desen çıkmış oluyor. Ondan sonra böyle kontürlüyoruz. Şu kontür. Şu kontür atılmış.
Sonra
Kontürlüyoruz. Ondan sonra boyanacak bu. Ondan sonra fırına gidecek. Fırında sırlanıp fırına girecek.
ikinci kez fırına girecek.
Tabii. Yoksa olmaz bu böyle. Fırından artık kırılmadan, çatlamadan çıkarsa bizim olacak. Kırılıp çatlarsa emeğimiz de masrafımız da boşa gidecek. Hani emeğinden fazla masrafı da var.
Mesela şunlar bakıyoruz ev için değil mi?
Evet.
Şahane.
Evet.
Bu tablo değil mi?
Tablo. Kendi el işçiliğim.
Ne kadar?
Bu. <laughs> 1200 falan diyorum ben buna ama.
1200 civarı. Yani normalde bunlar aylar süren emekler. Şöyle bakıyorum o kadar şık şeyler var ki bakın şunun şıklığına bir bakın. Üzerindeki emeğe bakın. Ne kadar güzel, alın evinizin bir köşesinde dursun. Şöyle bak. Altta da sizin imzanız mı var? Yok. Sadece el yapımı.
El yapımı olarak.
El yapımı. Bunun fiyatı 100.
<laughs> Yok. 35 lira.
35 lira.
Gaz koyunca yanar. Sadece süs amaçlı değildir.
Aynı zamanda çalışıyor da.
Evet bak şu form da çok güzel bir form.
Oo, şahane.
Severim ben şu formu.
Bu da çok güzel ve çok özel.
Hı hı.
Vallahi nefis gözüküyor bunlar. Nefis gözüküyor.
Bazen bana şunu söylüyorlar, işte fiyatları ucuz diyorsun ama neye göre ucuz? Efendim elbette fiyat ucuz derken ben gelir gider dengesinden ziyade dünyada bunun örnekleriyle karşılaştırıp o fiyatı söylüyorum. Hani Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin, şöyle bir eseri, bakın bizde 125 lira olan, şöyle göstereyim. Bu vazo değil mi?
Evet.
Kaç günlük bir emek bu?
Bu 4 günlük falan.
4 günlük bir emek. Burada fiyatı 125 lira, ona göre ucuz diyorum. Bunu Amerika'da alsanız 300 dolar, Avrupa'ya gitseniz 200 euro diye fiyat söyleyecekler. Çünkü işin içine el emeği girecek.
Türkiye şartlarımız, bizim fiyatlarımız.
Türkiye şartlarına göre evet bazılarına pahalı gelebilir ama dünya ile karşılaştırdığımız zaman gerçekten ucuzuz.
Evet, aynen öyle.
Bunu gelen yabancılar da söylüyordur.
Aynen öyle.
Yani şunun üstündeki işçiliği hadi gelin de, değil mi?
Evet.
Oo, şu da şahane vallahi. Ellerinize sağlık. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bir klip ekrana gelsin. Dolaşalım. Güzellikleri anlatmaya devam edelim.